Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kupa kasıyoruz. Ama bu sefer Maisie ile, yani en son Kenji ile kasmıştım. O zaman kostüm çok değişikti. Şimdi ise Maisie ile kasacağım. Daha yeni aldım Maisie'ye.
Armless, but I'm in no way harmless.
Bir de arkadaşlar bedava 200 waffle linkini vereceğim. QR kodu vermeyeceğim ama linkini vereceğim. Yapamayanlar için de belki QR kodunu koyarım ekrana. Yani sizin için her şeyi yaparım ve belki 44 dakika dayanabilirsek de bir tane paket açacağım. O zaman hemen maçımıza başlayalım. Çünkü arkadaşlar ben normalde baş aşağı hesaplaşmada da kasabilirdim. Ama yani Maisie'nin yok şeyi bende. Hatta bakın. Yani destesi falan yok işte. O yüzden yapacak bir şey yok. Normal hesaplaşmada kasacağım. Kenji savaş topunda kasmıştım. Çünkü savaş topunda iyi gidiyor. Aslında Maisie bütün haritalarda iyi. <laughs> Ama yani ben kendime güvenemiyorum artık. Eski güven yok bende.
Ready to face the flame.
Çünkü bu sefer yanımda arkadaşım yok. Yani çok arkadaşım var normalde ama hepsine sormuştum zaten. Instagram'dan, yani sosyal medyalardan falan hep sordum. Ama biri zamanım yok dedi. Biri şimdi giremeyeceğim dedi. Şimdi oyunu sildim dedi birisi. Aslında mermisi de iyi de. Aman adamlar yalnız bot olması lazım. İnşallah botlardır. Yani ben anlamıyorum. Hep yüksek kupayla oynuyorum bildiğiniz gibi.
Ew. Now you see how it's done.
Yani arkadaşlar bir ara Daryl'ınkine de kasacağım. Çünkü benim Daryl'ım çok pistir. Yani ben Daryl'ı öyle bir oynuyorum ki. De internet sıkıntılı biraz.
Now you see how it's
Sen Clash Royale oynarken de internet habire gidip geliyor. Neyse. Bir de arkadaşlar Clash Royale demişken siz de Clash Royale oynuyor musunuz? Onu ya yoruma yazar mısınız? Merak ettim. Oynayan varsa arkadaş oluruz. Çünkü ben de çok iyi oynuyorum. Çünkü benim kart destem de çok iyi. Kart falan var. Lan ah. Lan oğlum otomatik nereye vuruyor?
Favors the brave.
Biraz canımı doldurayım. Adamın tek atar. Ya internet bir gitme.
21 kupa oldu.
I'm gonna snuff you out.
Devam. Evet arkadaşlar, ben bence 100 kupa yapıp geleyim, yoksa çok uzun sürecek. Ve evet arkadaşlar, 100 kupa oldu bile.
I'm gonna snuff you out.
81 kupa aynı anda geldi. Oo, bayağı bir de ödül geldi. Hemen onları da toplayalım. Süper Ender 100 altın verdi. 1000 altın geldi. Yine Süper Ender 550 mücevher. Şimdi karakteri bir tane aksesuar alacağım.
Armed and ready.
Tabii ki de bu daha iyi. Değil mi? Dur be. Evet, bu. Evet arkadaşlar, aksesuar da satın aldım. Birazdan kostüm de satın alacağım.
Maisie to the rescue.
Yağmacı Maisie'yi almak istiyorum. Bir de Cordelius da açılıyor. Neyse, şimdi ben de 200 kupa yapıp geleyim. Ve evet arkadaşlar, 200 kupa olmasına son bir maç kaldı.
Ready to face the flames.
Teklife de 14 dakika varmış diyecektim. Hemen bitti. Şimdi bir tane de waffle paketi açalım. Keyfimiz yerine gelsin. Baza geldi. Ve kostüm çıkamadı. Bir tane de şundan açacağım. Waffle'ları harcayayım. Ya. Arkadaşlar, ben şey çıkmasını istiyordum Maisie'ye. Neyse ya, o zaman hemen son maçımıza geçelim. Hadi bakalım. Bir tane daha Maisie geldi. Ama beni durduramayacak.
Ready to face the flames.
Bir de arkadaşlar, ben şimdi size açıkça söyleyeyim.
Now you see how it's
Ben her maçtan artı 2 artı 2 falan aldım. Yani hep 6. falan oldum. O yüzden biraz zor kastım. Vallahi video çekseydim bir 30 dakika olurdu video. Ama şimdilik kısalttım videoyu.
Now you see how it's done.
Şimdi ortalarda hiç kimse yokken yükleri alalım. Yoksa kasılmıyor. Orada yarıda kalan yükler var da belki orada birisi pusuyordur diye biraz yük aldıktan sonra gideceğim.
Now you see how it's done.
Tamam, hiç kimse yokmuş. 9 yük olduk bile. Ben videodayken daha iyi oynuyorum ya nedense. Bana bir kere bile vuramadım kart.
Want to show?
O dedim vurdu. Hoppala.
Now you see how it's done.
Abi çarpmasaydık keşke. Neyse. Hesaplaşmaya kaldım. Galiba Otis'te kaldım. Hadi bakalım.
Otis de oradaymış. Aksesuarını boşa kullandı. Süper mini işte. Ve yendim. 12 yükle yendim. Artı 10 geldi. Kazanma serisiyle beraber bir kupa geldi ve 200 kupa oldu sonunda.
Ready to face the flames.
Yani arkadaşlar, onun için bir yarım saattir falan uğraşıyorum gerçekten. Ve kupam da 34.500'e yakın oldu. Ve videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.